bin dokuz yüz kırk dörtte Carl Jung kalbinde bir kriz yaşadı ve bu onu iki dünya arasında bıraktı. Sadece yaşam ve ölüm arasında değil, bilinen ile tarif edilemez arasında. Sonrasında anlattığı şey ne bir rüya ne de bir halüsinasyondu ama bir geçiş. Bilincinin fiziksel bedenden ayrıldığını, dönemin bilimi tarafından kabul edilen her şeyi meydan okuyan bir netlikle tanımladı. Hikayelerde hayal edildiği gibi havada süzülmediğini söyledi. Sadece başka bir haldeydi. Orada madde ve zaman burada olduğu gibi mevcut değildi. Bu halde Jung, bazı deneyimlerde tarif edildiği gibi bir tünel ya da göksel figürler görmedi. Yaratılışın boşluğu dediği şeyi buldu. Tavanı olmayan, zemini olmayan, duvarı olmayan bir alan, ses yokluğundan ölçülemeyecek kadar mutlak bir sessizlik ama tam bir varlık ile. Hiçbir şeyin söylenmediği ama her şeyin anlaşıldığı bir yer. Kelimeler yoktu ama biliyordu. Sorular yoktu ama anlıyordu. Bilgi bilinç esintisi gibi geliyordu. Sanki o alanın her zerresi saf bilgiyle doluymuş gibi. Tüm dünyevi varlığın hayalet oyununun ortadan kaybolduğunu iddia etti. Fiziksel dünyada önemli olan her şey, arzular, başarılar, endişeler, artık ihtiyaç duyulmayan bir bedenden sıyrılan giysiler gibi sökülüp atılmıştı. Kalan sadece varlık idi. Öz, kendini haklı çıkarmaya ihtiyaç duymayan bir varlık ve bu halde yalnız değildi. Diğer bilinçler oradaydı. Yüzü, sesi ya da şekli olmayan varlıklar ama onları tanıyordu. Gördükleri ile değil, bildikleri ile. Saf varlıktan oluşan sessiz bir dil vardı. Jung bu deneyimi tam bir anlayış küresine erişim olarak tanımladı. Herhangi bir dünyevi deneyimden daha derin ve daha gerçek bir gerçeklik alanı. Ve en şaşırtıcı olan korku hissetmiyordu. Endişe yoktu, geri dönme arzusu yoktu. Barış vardı. Dışarıdan bağımsız bir barış. Sanki kısa bir an için doğmadan önce geldiği yere dönmüş gibiydi. Varlığın ilkel bir noktası, her şeyin bilindiği ve hiçbir şeyin kanıtlanmasına gerek olmadığı bir yer. Bu deneyim hayatında izole bir olay değildi. Son günlerine kadar ruhsal, felsefi ve psikolojik görüşünü şekillendiren dönüm noktasıydı. Jung bunu bir dogmaya dönüştürmeye çalışmadı. İnanmamızı istemedi. Sadece birçok kişinin sadece sezdiği şeyi gören birinin netliğiyle tanımladı. Öteye dair bir şey var. Ve bu şey inançla değil, tanımayla tanımlanır. Çünkü Jung'a göre yaratılışın boşluğunda form yok, sadece bilinç. Ve bir kez buna dokunduğunda asla aynı dönmezsin. Yaratılışın boşluğu dediği yere girdikten sonra Jung, birçok kişinin tarif ettiği ama az kişinin net anladığı bir şeyi yaşadı. Hayatın gözden geçirilmesi. Ama onun yaşadığı basit bir geriye bakışın ötesindeydi. Sadece varlığını bir film gibi gözlerinin önünden geçerken görmedi, hissetti. Ve sadece kendi duygularını değil, sözleri, sessizlikleri, seçimleri nedeniyle başkalarının hissettiklerini de hissetti. Her eylemin, ne kadar küçük olursa olsun, canlı bilinç dalgalarında yankılandığı tam bir panorama idi.
Jung bu anı yargılama diye adlandırmadı. Mahkeme yoktu, ceza yoktu, gerçek vardı. Dışarıdan dayatılmayan, içeriden yükselen bir gerçek. Lekesiz bir ayna gibi, yalan söylenemeyen, gizlenemeyen ya da çarpıtılamayan. Dedi ki, ben yaptığım şeydim, ben hayatımdım. Sanki ruh hikayesini anlatmayı bırakmış ve sonunda kendi hikayesi olmuş gibiydi. Her şey oradaydı, erişilebilir, şeffaf, kınamak için değil anlamak için. Bu süreç Jung'a göre sessiz bir ders gibiydi. Başkasına verdiği acı ceza gibi değil, genişletilmiş empati gibi hissediliyordu. Verdiği sevinç, şimdi en saf haliyle yeniden hissediliyordu. Her yaşanan an sadece anı olmaktan çıkıp çok boyutlu bir deneyim haline geliyordu. Ve ilk kez sadece ne yaşadığını değil, neden öyle yaşadığını anladı. Onu harekete geçiren neydi? Nerede kayboldu, nerede uyandı? Bu vahyin bir şok olarak gelmediğini gözlemledi. Bir kurtuluş gibi geliyordu. Sanki ruh her şeyi filtresiz gördüğünde, illüzyonları sürdürmenin ağırlığından da kurtuluyordu. Artık maskeler yoktu, mazeretler yoktu. Sadece varlığın parlak çıplaklığı. Ve bu halde kendini daha küçük hissetmiyordu. Tam hissediyordu. Çünkü hatalar, kusurlar ve sapmalar bile şimdi onun varlığına entegre olan derin bir öğrenmenin parçalarıydı. Jung'un tanık olduğu şey bir gözden geçirmeden fazlaydı. Gerçekten kim olduğumuzun ruhsal belleğine bir dönüş idi. Artık kim olduğunu sormaya ihtiyacı yoktu. Cevap dokunduğu ve dokunulduğu her şeydeydi. Ve bu anlayış orada bitmiyordu. Daha büyük bir şeyin başlangıcıydı. Zamanın artık mevcut olmadığı sonraki eşiği geçmeye hazırlık, orada önemli olanın ne yaptığın değil, varlığının dünyada bıraktığı şey olduğu. Yakın ölüm deneyiminden döndükten sonra Jung, etrafındakileri rahatsız eden bir cümleyi tekrarlamaya başladı. Gerçek hayat burada değil. Bunu melankoli ya da dünyevi varlığa küçümsemeyle söylemiyordu. Daha geniş bir gerçekliğe dokunan birinin netliğiyle söylüyordu ve fiziksel dünyanın tüm aciliyetleri ve dikkat dağılmaları ile sadece bir parça, sonsuzca daha büyük bir yolculuğun küçük bir aşaması olduğunu fark etmişti. Jung, yeryüzündeki hayatı bir tür okul olarak görmeye başladı. Her durumun, her kişinin, her zorluğun içinde dönüşüm amacı taşıdığı bir ruhsal eğitim alanı. Hiçbir şey rastgele değil, hiçbir şey önemsiz değil ve tam da bu yüzden yaşamak bir hatırlama egzersizi haline geliyor. Kim olduğumuzu, neden geldiğimizi ve içimizde neyi geliştirmemiz gerektiğini hatırlama. Acıyı ceza olarak görmüyordu, araç olarak ve her sevinci ruhun genişlemesine götüren bir ipucu olarak.
Bu görüş dünyevi hayatın değerini inkar etmiyordu ama onu perspektife oturtuyordu. Jung için bedenlenmek, ağır bir kıyafet giymek ve yoğun bir arazide yürümek gibiydi. Gerekliydi ama geçiciydi. Dünyanın misafirleri, yolcuları, öğrencileri olduğumuzu söylüyordu. Asla sahipleri değil. Bu anlayış dünyevi hedefleri katı bir şekilde ele alma yükünü kaldırıyor ve unuttuğumuz bir şeyi geri veriyordu. Amaç. Amaç olarak şöhret, başarı ya da tanınma değil, içsel gelişim. Ve bu bakış değişikliği yazılarında görünmeye başladı. Psike sadece travmalar ve anılardan oluşan bir küme değildi. Ruhun aracıydı ve ruh bedenlenirken biyografinin ötesinde bir bagaj getiriyordu. Niyetler, seçilmiş zorluklar, planlanmış karşılaşmalar, burada geçirdiğimiz zaman, ne kadar kısa olursa olsun, sadece insan deneyiminin ortaya çıkarabileceği bir şeyi uyandırma potansiyeli taşıyor. Korku ortasında sevme kapasitesi, kaos ortasında yaratma, unutuş ortasında hatırlama. Jung için bedenlenme ruhun seçimiydi. Maddenin yoğunluğuna kasıtlı bir dalış, kendini cilalamak için ve gerçek hayatın burada olmadığını söylediğinde varlığı küçümsediğinden değildi. Çünkü biliyordu ki o sadece çok daha geniş bir şeyin yüzeyi. Ruh zevk aramaya gelmiyor, anlam aramaya geliyor ve yeryüzü tüm kusurlarıyla bu arayışın çiçeklenebileceği kutsal toprak. Beden dışı deneyiminde Jung şaşırtıcı bir şey tanımladı. Dini geleneklerdeki cennet ya da cehennem gibi organize olmayan varoluş krallıkları ama bilinç seviyeleri gibi, titreşim katmanları gibi her ruhun iç ışığına göre yerini bulduğu yerler. Işık şehirleri gördü. Mutlak huzur durumları ve sürekli akışta olan diğer krallıklar, dönüşümdeki enerji nehirleri gibi. Ve bu kaderin ölümden sonra dayatılmadığını anladı. Rezonanslıydı. Jung için dış yargılama söz konusu değildi. Ruh gönderilmiyordu, sadece kendini ortaya koyuyordu. Dünyevi hayatın tüm maskelerinden sıyrıldığında öz netlikle beliriyordu. Ve bu öz, kendi titreşimiyle doğal olarak karşılık gelen alana çekiliyordu. Varlık şifreydi, niyet haritaydı. Hayat sırasında biriken şey mallarda değil, bilinçte, sevgide ve otantiklikte. Ölümden sonra erişilen varoluş seviyesini belirliyordu. Bu seviyeler duvarlar, sokaklar ya da hiyerarşilerle dolu yerler değildi. Varlık halleriydi. İçsel deneyimler olarak dış gerçeklikler halinde tezahür eden şeyler. Jung, kendinden kopuk sahte bir şekilde yaşayan ruhların ağırlaştığını, yoğun ve durağan bir alana hapsolmuş gibi hissettiğini gözlemledi. Gerçeğe sadık kalanlar ise acı ortasında bile daha ince, daha hafif, daha aydınlık katmanlara yükseliyordu. Ödül olarak değil, titreşimlerinin doğal bir sonucu olarak.
Bu vizyonları dikkatle anlatıyordu, sıradan kelimelere sığmayan kadim bir sırrı ele alır gibi. Ama her zaman merkeze dönüyordu. Ruhun yolculuğunu tanımlayan görünür eylem değil, arkasındaki niyetti. Ne yaptığın değil, neden yaptığın, yaparken ne hissettiğin ve en önemlisi, her seçimde kendinden ne kadarının mevcut olduğu. Çünkü sonunda ruh sessizlikte yetiştirdiği şeyi taşır, unvanları değil, başarıları değil, içsel gerçeği. Bu titreşim katmanları kozmik aynalar gibi, yargılamazlar, sadece yansıtırlar. Ve Jung'a göre onlara vardığında ruh bir karara maruz kalmaz. Kendini tanır ve bu tanıma, hayattayken kendini ne kadar ifade edebildiğine bağlı olarak özgürleştirici ya da zorlayıcı olabilir. Kader o zaman sabit bir nokta değil, yolculuğun yansıması ve hayatta yapılan her seçim, ruhun yanına alacağı titreşim desenine bir fırça darbesi daha ekler. Carl Jung ölümü şiddetli bir kopuş olarak değil, bir kurtuluş olarak tanımladı. Deneyimi uzun süre nefesini tutup birden bırakmak gibiydi. Fiziksel rahatlama değil, ruhu bedene bağlayan şeylerden derin bir ayrılma. Geçiş anı ona göre dramatik ışıklar ya da göksel seslerle işaretlenmez ama insan sınırlarının ötesine aniden genişleyen bir bilinçle. Bu anda ruh kimliğini kaybetmez. Aksine onu daha net algılar. Jung yazdı ki, başlangıçta hala bedenini görürsün. Etrafındaki yüzleri tanırsın, ortamı hissedersin ama her şey uzaklaşır, silikleşen bir anı gibi başka bir gerçeklik aydınlanırken ve bu yeni algı yerleştiğinde gerçek karşılaşma olur. Meleklerle değil, ölmüş akrabalarla değil, formsuz ama tarif edilemez bir güce sahip varlıklarla. Jung'un tanımladığı bu varlıklar hayal ürünü figürler değil, canlı, bilinçli varlıklar ama kelimesiz bir dille iletişim kuran. Görünmezler ama mutlak sevgi gibi, saf tanıma gibi hissedilirler. Sormazlar, açıklamazlar, sadece oradadırlar, ruhun aynaları gibi, yol göstermeyen ama hatırlatan rehberler gibi. Jung bu karşılaşmanın ruhsal bir olay olmadığını söyledi. Bir gerçeklik anı, ruh bu noktada yargılanmaz, analiz edilmez. Sadece kendini tam netlikle görür ve bu an dönüştürücü olabilir. Çünkü korkuyla ya da maskeyle yaşanan her şey erimeye başlar. Kalan ise her zaman oradaydı ama nadiren ortaya çıkma alanı bulmuştu. Öz, çıplak bilinç. En içteki ben. Jung yazdı ki ceza yok, ödül yok, vahiy var. Ve bu vahiy dünyalar arasındaki gerçek eşik ona göre en etkileyici olan bu halde yalnızlık olmaması, yüzsüz, sessiz, fiziksel sarılmasız bile daha büyük bir zekayla anlık bir bağ var. Açıklanmaya ihtiyaç duymayan bir aidiyet hissi. Ruh yabancı bir yere vardığını hissetmez, eve döndüğünü hisseder. Ve bu his, içimizde her zaman var olan bir yere dönüş, geçişi ne kadar bilinmez olursa olsun, tuhaf bir şekilde tanıdık kılar. Tüm ruhlar ölümden sonra hafiflikle ilerlemez. Carl Jung, fiziksel bedenden kurtulduktan sonra bile bazılarının askıda kaldığını gözlemledi.
Ceza olarak değil, bilinçsiz seçimle. Bu alanı gri ışık diye adlandırdı. Ara bir alan, ruhun korku hissetmediği ama huzur da bulmadığı, kapısız bir koridor gibi, varoluşsal bir ara. Bilinç duygulara hapsolmuş halde gezinir. Bu halde zaman burada olduğu gibi yok. Olan sessiz bir anı, arzu, pişmanlık tekrarı. Jung birçok ruhun bu eşiğe yapıştığını fark etti, çünkü bıraktıkları hayata bağlıydılar. Bazıları geride kalan sevdikleri için ilerlemeyi reddediyordu. Diğerleri bitmemiş işler, söylenmemiş sözler, verilmemiş affetmeler için. Bazıları da korkudan, ölümden değil ileride ne bulacağından, çünkü bilinmez. Ruh için bile gölgeler taşır. Bu bağlar çapa gibi işler. Çözülmemiş duygular, entegre edilmemiş travmalar, derin suçluluklar. Ruh artık maskesiz, yoğunlaştırılmış hislerle karşı karşıya. Hayatta görmezden gelinen şey sürekli bir varlık olur. Ve bu gri alanda dikkat dağıtıcı yok, sadece bilinç. Bu yüzden bu aşama, hareketsiz görünse de derinden dönüştürücü. Çünkü orada ruh karar verir. Bırakmak mı yoksa kendi imgesine hapsolmaya devam mı? Jung bu alanı ceza olarak görmüyordu. Aksine şefkat alanı olarak, çünkü orada bile, tereddütte bile, izleyen, bekleyen, hatırlatan varlıklar var. Zorlamayan ama fısıldayan, yalnız değilsin. Ve yavaş yavaş, ruh acıyı sürdürmeye gerek olmadığını, kendini affedebileceğini, geçmişi eritebileceğini anladığında yeni bir yol açılır. Dayatmayla değil, kurtuluşla. Bu aşama ruhun yolculuğunun ne kadar kişisel olduğunu gösterir. Kimse başkasının uyanışını hızlandıramaz ve her ruh dünyevi kimliklerini hemen bırakmaya hazır değil. Gri ışık o zaman başarısızlık değil, kutsal bir mola. Varlığın ilk kez dikkat dağıtmadan kendini karşıladığı bir alan. Ve sonunda ilerlemeye karar verdiğinde bunu birinin emriyle değil, içindeki bir şeyin hatırlamasıyla yapar. Işık her zaman oradaydı. Sadece onu yeniden görmeyi seçmesi gerekiyordu. Carl Jung, reenkarnasyonu kozmik bir dayatma olarak değil, bir seçim olarak anladı. Ona göre ruh borç ya da ceza için dönmez, niyet için döner. Ölüm sonrası deneyim, bedensiz bilincin kendini o kadar derine daldırdığını ve bitmemiş her şeyi net gördüğünü gösterdi. Yapılacakların değil, olunacakların bitmemişliği, yaşanmamış duygular, ifade edilmemiş gerçekler, çiçeklenmemiş bağlar ve bu tanıma dönme isteğini ateşler. Jung bu kararın kaçış ya da ceza gibi alınmadığını söylüyordu. Rasyonel anlayışın ötesinde evrimsel bir dürtüden doğar. Ruhun entegre etmesi gereken şeye doğal çekimi gibi. Reenkarnasyon bu bağlamda tekrar değil, mükemmelleştirme. Sanatçının eserini yeniden başlatması gibi, başarısızlıktan değil, daha otantik ifade edebileceğini bildiği için. Ruh o zaman öğrenimleri, zorlukları, hatta ilişkileri seçer, büyümeye yardım edecek olanları.
Bu dönüş rastgele yapılmaz. Jung ruhsal bir zekanın karşılaşmaları, senaryoları ve zamanları hassas organize ettiğine inanıyordu. Hiçbir şey tesadüf değil. Doğulan aile, kurulan bağlar, kader gibi görünen karşılaşmalar, hepsi sessiz bir planın parçası. Mevcut ötesini gören bir bilinç tarafından seçilmiş ve ruh döndüğünde öğrendiklerini kaybetmez. Sadece onları derin bölgelere saklar, doğru zamanda hatırlanmayı bekleyerek. Jung'a göre en ilgi çekici olan, ruhun acıdan korkarak dönmemesi. Acının yolun parçası olduğunu bilir. Korktuğu, gerçeğe sadık yaşamamak, özün sessiz kaldığı bir hayatı tekrarlamak. Bu yüzden riskleri, kayıpları, maddenin sınırlarını bilse de yeniden dalar. Çünkü her dönüş daha bilinçli, daha şefkatli, kendine daha sadık yaşama fırsatı. Acı ortasında bile. Reenkarnasyon o zaman kör bir yeniden başlangıç değil, yaşanacak, söylenecek, dönüştürülecek bir şeyin hala olduğunu anlayanların cesur hareketi. Jung bize gösteriyor ki bu karar ruhsal özgürlüğün zirvesi. Ruhun hafifliğini ifade etmek için yeryüzünün yoğunluğuna dönmeyi seçmek. Ve belki tam da bu yüzden dönmeyi seçen ruh, sadece dinlenmek isteyenlerden daha bilge. Çünkü anlıyor ki hayat, acı ortasında bile görünmezin kısa süreliğine görünür olabildiği yer. Jung için ölüm ötesi yolculuğunun en büyük keşfi hayatın sonu hakkında değil, ruhun kökeni hakkında. Tüm deneyimlerin arkasında hiç sönmeyen bir şey olduğunu fark etti. Saf bilincin kıvılcımı, bu görünmez çekirdek doğumu önceleyen ve ölümü aşan bir bellek taşır. Buna self dedi. En derin ve gerçek psişik merkez. Ve ona dokunduğunda anladı. Biriktirdiklerimiz, yaptıklarımız ya da başkalarının hakkımızda söyledikleri değiliz. Her şey eridiğinde kalanız. Bu hatırlama kelimelerle gelmez. Sessiz bir tanıma gibi, koşula bağlı olmayan bir huzur gibi belirir. Jung ruh deneyimlerinin büyük bir varoluş dokusundaki ipler gibi iç içe geçtiğini gördü. Her enkarnasyon daha büyük desene katkıda bulunan bir çizgi. Ve bu desen rastgele değil, bir haritaya uyar, dışımızda değil içimizde. Sezgiler, eğilimler, tekrar eden acılar ve açıklanamaz tutkularla yapılmış bir harita. Hepsi ipucu, hepsi geldiğimiz şeyi gerçekleştirmenin unutulmuş belleğinin parçası. Ruh bu amacı hatırladığında üstün olmaz, bütün olur. Hayatın her parçasının ne kadar kaotik görünse de, daha geniş bir entegrasyon planının parçası olduğunu anlar. Ve bu iç haritayı kabul ettiğimizde daha hafif yürümeye başlarız. Acı kaybolduğundan değil, anlam kazandığından, zorluklar yok olduğundan değil, basamak haline geldiklerinden. Gerçeğe doğru her seçim Jung'un psişenin doluluğu dediği yere yaklaştırır, ruhun kendini bütünün parçası olarak tanıdığı nokta.
Sonunda ölüm son değil, köke dönüş. Hayat hata değil, davet. Acı ceza değil, cilalama aracı. Jung bize gösteriyor ki, kim olduğumuzu hatırlamak varoluşun en acil görevi. Ölümü önlemek için değil, buradayken gerçekten yaşamak için. Çünkü hala hayattayken ebedi özümüzü hatırladığımızda daha cesur, daha mevcut, daha amaçlı yürürüz. Eğer bu içerik sende bir şey uyandırdıysa bu videoyu beğen ve kanala abone ol. Ekranda görünen videolarla yolculuğuna devam et. Çünkü ruh aramayı bırakmaz. Ve belki bu yollardan birinde her zaman aradığın şeyi yeniden bulursun.